Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedun Resulullah vellezîne ma'ahu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum terâhum ruk'an succeden yebtagûne fadlan minallahi ve ridvâna sîmâhum fî vucûhihim min eseris sucûd İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyuhul kerîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ashabi ken-nucum bi eyyuhum iqtedeytum ihtedeytum. Sadaka Resulullah. Değerli misafirler, kıymetli izleyicilerimiz, bizler bu yeni açılan kanalımızda inşallah bize ayrılan zaman zarfında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayete erersiniz hadisi şerifi gereğince programımızın ismini de Yeryüzü Yıldızları olarak beyan ettik. İnşallah sizlerle bir araya geldiğimiz bu zaman zarfında hayatlarını peygamber yoluna feda eden, ömürlerini, mallarını, canlarını, evlatlarını, her şeylerini Allah yolunda feda eden o aziz insanların, sahabe-i kiram efendilerimizin hayatlarını anlatmak için bir araya geleceğiz. Ve inşallah Mevlam burada anlatılanlarla amel etmeyi ve bu sahabelerimizin hayatını örnek almayı önce bizlere ve tüm Müslüman kardeşlerimize ikram eylesin. Sahabe efendilerimiz peygambere nasıl sahip çıktıysa, İslam davasına nasıl sahip çıktıysa, anam, babam, canım sana feda olsun ya Resulallah nasıl dediyse, Mevlam bizlere de bu şuuru, bu samimiyeti, bu hassasiyeti ikram eylesin inşallah.
Onlar Hazreti Peygamber'in ilk dostlarıdır. Onlar vahiy ile gelen Kur'an ve sünnetin ilk muhataplarıdır. Onlar Allah yolunda canlarını, mallarını, evlatlarını feda eden muhterem zatlardır. Onlar dini mübini İslam'ı yaymak için yurtlarını feda ederek Allah için hicret edenlerdir. Onlar dini mübini İslam'ı bizlere ulaştırmak için hakikiyle gayret edip mücadele eden muhterem zatlardır. Allah onlardan razı, onlar Allah'tan razı olarak bir hayat sürmüş ve ebedi hayata irtihal etmişlerdir. Mevlam cümlemizi sahabe-i kiram efendilerimizin şefaatine nail eylesin. Onların yolundan gitmeyi bizlere ikram eylesin. Evlatlarımıza da bu şuuru, bu hassasiyeti ulaştırmayı Mevlam bizlere ikram eylesin inşallah. Kıymetli izleyiciler, sahabe deyince aklımıza iki nesil, iki grup gelir. Bunlardan birincisi muhacir, diğeri de ensardır. Sahabe, Allah'ın Resulü, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile bir an dahi olsa dünya gözüyle bir araya gelmiş, peygamberi görmüş, onun sofrasında bulunmuş, onunla saf tutup namaz kılmış, onunla beraber cihada katılmış ve onu gören, iman eden kimselere sahabe denir. Sahabe efendilerimize hürmet için bizler onların hürmetini beyan etmek üzere sahabe-i kiram deriz. Onların isimlerini andığım, andıktan sonra Allah onlardan razı olsun manasına gelen radıyallahu anhum ecmain ifadesini kullanırız. Sahabeler peygambere öyle sahip çıktılar ki Allah'ın emrini yerine getirmek üzere adeta birbirleriyle yarıştılar. Sahabelerin önde gelen iki gruplarından muhacirler Mekke'de yaşamış, Hazreti Peygamber'e iman etmiş, İslam'ın çilesini, sıkıntısını, ızdırabını, her türlü işkenceyi çekmiş, ne olursa olsun bir nebze dahi asla şeriattan, hakikatten, sünnetten vazgeçmemişler, taviz vermemişlerdir.
Bu sahabe efendilerimiz İslam'ın ilk yıldızları ve yeryüzünün numune timsalleridir. Onlar başlarına ne geldiyse gelsin, din için, dava için, Allah için, peygamber için asla birbirlerinden yüz çevirmemişlerdir. Kendi ayaklarına, peygamberin ayağına bir diken batmasına dahi dayanamayıp ateşe atılmaya göz yummuşlardır. Mevlam bu sahabe efendilerimizin şuurunu bizlere de ikram eylesin. Sahabe efendilerimizden iki örnek verdik. Muhacir ve ensar. Muhacir Allah için, peygamber için, davası için vatanını, evladını, malını, mülkünü, her şeyini bırakarak yollara düşmüş, hicret eden kimselere denir. Ve Mekke'den Medine'ye hicret ederek gelen muhacirlere, Müslüman sahabelere kucak açan, onlara evini, barkını, malını, her şeyini feda eden, onlarla paylaşan, onlarla kardeş olan ensar sahabemiz de vardır. Hicret edenlere muhacir, hicret edenlere dost olanlara, onlara sahip çıkanlara da ensar denir. Mevlam sanki bizlere bu sahabeleri örnek vererek bizlerden de bir tarafımızdan muhacir, bir tarafımızın da ensar olmasını istemektedir. Bizlere bakan bir taraftan muhacir kılığımızı görmesi gerekmektedir. Muhacirlik sadece Allah için hicret, yurttan hicret etmek anlamına gelmemektedir. İnsanoğlu, bir insan kendisinde bulunan bir kötülüğü, bir fuhşiyatı terk ederek ben seni sadece Allah için terk ediyorum diyebilmeli ve o günahı bırakarak, bu günahtan uzaklaştırarak muhacir de olabilir. Bir insan sigara içiyorsa, bu sigarayı bırakıyorsa, Ya Resulallah ben bu kötülüğü senin için bırakıyorum diyebilmeli ve muhacirin o teslimiyetine, o samimiyetine ulaşmalıdır. Muhterem Müslümanlar, kıymetli izleyiciler, şu anda yeryüzünün dört bir tarafında, hatta yanı başımızda dahi Müslüman kardeşlerimizin kafirlerin zulmü altında ezildiğini, yurtlarını bırakıp başka ülkelere hicret ettiklerini ve hatta yan komşumuz olduklarını görmekteyiz. Mevlam bu Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin.
İşte burada ensar ruhu devreye girmelidir cemaat-i müslimin. Ensar nasıl yurtlarını terk ederek Allah için gelen muhacir kardeşlerine sahip çıktıysa, onlara işini, aşını, evini paylaştıysa, bizler de bugün Müslümanlar olarak, Peygamberin ümmeti olarak, sahabeleri örnek alan bir ümmet olarak bu sahabelerin güzelliğini bizler de bugün yaşatmalıyız. Yurdumuza sığınan, hatta mahallemize gelen, sokağımıza gelen, belki üst komşumuz, belki de alt komşumuz olan mülteci kardeşlerimize, yurdundan hicret eden, zorla çıkartılan Müslüman kardeşlerimize bizler de sahabe şuuruyla yaklaşmalı, onların dertleriyle dertlenmeli, onların güzelliğiyle sevinmeliyiz. Onları mutlu etmek, sahabenin o güzel sünnetini yerine getirmek demektir. Mevlam tüm Müslümanlara hakiki ensar ve muhacir kardeşliğini ikram eylesin. Rabbim bizleri maddi manevi hakiki bir arada getiren Müslümanlardan eylesin. Bugün aynı durumda bizler de olabilirdik. Eğer bugün Suriye, Irak, Filistin, Çeçenistan, Afganistan gibi biz o durumda değilsek Allah'a şükretmeliyiz. Yarın bu ahiret, bu olaylar da bizim başımıza geldiğinde, aynı halle düştüğümüzde onlar da bize kucak açmalı, onlar da bize sahip çıkmasını istiyorsak, bugün bizler bu örnekliği, bu güzelliği onlara göstermeliyiz. Mevlam tüm Müslümanlara yardım eylesin. Zalimlerin zulmü altında ezilen kardeşlerimize kolaylıklar versin. Müslümanların hakiki kardeşliğini görmeyi bizlere ikram eylesin. Kıymetli izleyiciler, sahabeleri anlatırken onların ahlakıyla ahlaklanmalı, onların huylarını, güzelliklerini kendi güzelliğimize geçirmeliyiz. Bu hayatları dinlerken sahabeleri sanki bin dört yüz sene evvel yaşanmış, biz bir daha yaşayamayız, böyle olamayız demeden onların tüm güzel huylarını kendimize geçirmeli, aynı ahlak ile ahlaklanmalıyız. Mevlam bizlere ikram eylesin inşallah. Sahabelerin ilk sahabeler hiçbir zaman unutulmaz ve İslam'ın eziyetini, meşakkatini, kahrını, sıkıntısını çeken o sahabelerdir. Peki ilk sahabe kimlerdir? İlk sahabeler kadınlardan Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anhadır.
Peygamberimizin hanımı, biricik zevcesi, bizlerin annesi, Ümmehatül Müminin olan Hazreti Hatice annemiz. Mevlam Hazreti Hatice annemizin samimiyetini tüm Müslüman hanımlarımıza da ikram eylesin. Peki erkek sahabelerden ilk Müslüman olan, ilk İslam nuruyla şereflenen Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'dir. Çocuklardan ise ilk sahabe olan, ilk iman eden ve İslam safına giren Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'dir. Mevlam bu samimiyeti, bu güzelliği bizlere de ikram eylesin. İslam nurunu her zerremizde yaşamayı ikram eylesin. Sahabenin güzelliğini, samimiyetini, onların dertlerini, dertlenmelerini bizlere de ikram eylesin. Mevlam tüm Müslümanlara başarılar nasip eylesin. Bütün Allah dostlarının, Evliyaullah'ın buyurduğu üzere sahabelerin üstünlüğü, faziletleri anlatmakla bitmez. Mevlam o sahabelerin örneklerini hayatımızda da geçire, hayatımıza da geçirebilmeyi ikram eylesin. Sahabelerin ve peygambere iman eden o güzel insanların üstünlükleri Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde de geçmektedir. Şimdi burada sahabenin faziletiyle ilgili birkaç hadis-i şerifi sizlerle paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki, ümmetimin en iyisi benim bulunduğum zamanda olanlardır. Onlardan sonra en iyisi, onlardan sonra gelenlerdir. Onlardan sonra da en iyisi, onlardan sonra da gelenlerdir. Allahu Teala bütün insanlar arasından beni seçti ve ayırdı. İnsanların en iyisini bana ashab olarak seçti. Bunların arasından da bana akraba ve yardımcı olarak en üstünlerini ayırdı. Bir kimse beni sevdiği için ashabıma hürmet ederse Allahu Teala onu her türlü kötülüklerden korur. Onlara hakaret ederek beni incitenleri de Mevlam incitir. Rabbim sahabenin kıymetini bilmeyi bizlere ikram eylesin. Kıyamet günü ashabımdan her biri kabirlerinden kalkarken vefat ettikleri memleketin bütün Müslümanların önlerine düşerek Ve onlara nur ve ışık saçarak Arasat meydanına götürür. Yani sahabeler bizlere örnek, hem dünyada hem ahirette nur saçan yıldızlar olacaklar inşallah. Ve İstanbul'umuzun mihmandarı Peygamber Efendimizin hicret esnasında evinde misafir olduğu Eyüp Sultan Hazretleri, Eyyub el Ensari Hazretleri'nin önderliğinde bizler de inşallah yarın ahirette haşrolur ve Peygamberimizin sancağı altında toplanırız inşallah. Diğer bir hadis-i şerifte de beni gören ve beni görenleri gören bir Müslümanı cehennem ateşi yakmaz buyurmaktadır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Herhangi birisine uyarsanız hidayete kavuşursunuz buyurmaktadır. Ashabımın hiçbirine dil uzatmayınız. Onların şanlarına yakışmayan bir şey söylemeyiniz. Nefsim elinde olan Allahu Teala'ya yemin ederim ki sizden biriniz Uhud dağı kadar altın sadaka verse, ashabımdan birinin bir arpası kadar dahi sevap alamaz. Ashabımın, ashabımı seven beni sevdiği için sever. Onlara düşmanlık eden bana düşmanlık etmiş olur. Mevlam sahabe hakkında kötü söz söylemeyi, onlara düşmanlık etmeyi cümlemizde muhafaza eylesin. Sahabeyi en güzel şekilde seven ve Allah Resulü'nün razı olduğu bir ümmet olmayı Mevlam bizlere ikram eylesin. Diğer bir hadisi şerifte ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacaktır. Bunlardan yalnız birisi cennete girecektir. Bunlar benim ve ashabımın yolunda olanlardır buyurmuşlardır. Aziz ve muhterem Müslümanlar, okumuş olduğumuz hadis-i şeriflerden anlaşılıyor ki Peygamber sahabesini sevmiş ve bizlere de sevmeyi emretmiş, tavsiye etmiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mescid-i Nebevi'de ashabıyla beraber otururken şöyle buyurmuşlardır. Dostlarımı görmeyi çok özledim. Sahabe dayanamayıp sormuş, Ya Resulallah, biz senin dostların değil miyiz? Peygamber Efendimiz şöyle cevap vermiştir.
Siz benim ashabımsınız, kardeşimsiniz, yol arkadaşımsınız. Ama öyleleri var ki sizler beni gördünüz, vahiy inen ayetlere şahit oldunuz, beraber savaşlara katıldık. Sizler beni görerek iman ettiniz. Ama dostlarım, onlar öyle kimselerdir ki beni görmediği halde bana iman eden kardeşlerim vardır. Onlar ahir zaman ümmetidir. Değerli Müslümanlar, ne mutlu bizlere ki Peygamberimizin arkadaşı olmayı, dostu olmayı Mevlam bizlere ikram etmiştir. Böyle garip bir zamanda fitnenin, fucurun, fuhşiyatın başını alıp gittiği bu ahir zamanda Mevla'ya şükürler olsun ki bizleri birer Müslüman olarak bir Müslüman beldede dünyaya getirmiş, Müslüman bir anne babadan doğmuşuz ve elhamdülillah Müslüman bir ülkede yaşamaktayız. Mevlamıza ne kadar şükredersek azdır. Mevlam tüm bu güzelliklere hakkıyla şükreden kullarından olmayı bizlere ikram eylesin. Peygambere layık bir ümmet, dostlarına layık bir dost, kendisine layık bir kul olmayı Mevlam bizlere ikram eylesin. Bugünkü programımız bu kadar. Bir sonraki programımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Bizleri izlediğiniz için size şükranlarımı, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'ın selamıyla sizleri selamlıyorum. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.